Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Yektug Mat Yasin Kara. Değerli arkadaşlarım, kümelerle ilgili bir soru tahmininde bulunacağız şimdi. Hem de arkadaşlar bu soruyla beraber kümeleri de bir özetlemiş olalım. Kümelerle ilgili güzel bir yorum yapalım. Bakın sorumuz gerçekten böyle farklı yönlerden size düşünmeyi sağlatacak bir soru arkadaşlar. Özellikle bu sorunun cevabında YouTube toplu kısmındaki ankete işaretleyin arkadaşlar. Bütün arkadaşlarım YKS, DGS, KPSS, ALES fark etmez. Bu soruyla lütfen ilgilensinler. Evet, hemen sorumuzun çözümüne geçelim. Arkadaşlar şimdi bakın 3 tane kümeden bahsediyor bana. Hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Bizim burada ilk yapmamız gereken 3 tane küme çizelim arkadaşlar. Şöyle 3 tane kümemiz olsun. Biri M, diğeri N, diğeri de K. Şöyle 3 tane kümemiz olsun. Bu M kümesi, bu N kümesi, bu da K kümesi olsun. Arkadaşlar harf verelim. A, B, C, tamam mı? X, Y, M, K. Böyle farklı harfler verelim ki dikkatli yazalım, tamam mı? M birleşim K. M ile K'nın birleşimi neye eşitmiş? N artı 3 eşitmiş. Yani M birleşim K kümesinin eleman sayısı N artı 3 diyor arkadaşlar. O zaman ne yapalım? M ile K'yı birleştirelim. A, X. Bakın A artı, X artı, Y artı, K artı, M artı, C. Ne eşit arkadaşlar bu? N artı 3'e eşit. Yazdım. M kesim ne? X artı K'dan bahsediyor. O da neye eşit? N artı 1'e eşit. N birleşim K. N ile K'yı birleştiriyorum. X artı K artı B artı M artı Y artı C. X, K, B, M, Y, C. O da neye eşit arkadaşlar? N artı 1 eşit. Tamam, onu da yazdık. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada soruyu yakalayacağımız yer neresi biliyor musunuz? İkisi de bakın birbirine eşit ya. Yani X ile K'nın toplamı N artı 1 eşitse ben o zaman bu X ile K'nın yerine N artı 1 yazarsam bu N artı 1 ile bu N artı 1 birbirine götürür arkadaşlar. O zaman B artı M artı Y artı C neye eşit olur? 0 eşit olur. Şunu bir inceltelim. Hop. Tamam. B artı M artı Y artı C neye eşit olur? 0'a eşit olur arkadaşlar. Şimdi B0 sildim. Y0 sildim. M0 sildim. C de 0 şöyle sildim arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi B, M, Y, C. Bakalım yukarıda ne var? M var. Y var. C var arkadaşlar. Bakın bunların hepsi tek tek neye eşit olmalı? 0 olmalı. Çünkü bu da burada bakın şunu düşünmeniz lazım. Kümenin eleman sayısı negatif olamadığı için mecburen bu 1 olsa diğerlerinden eksi 1 gelemeyecek için bunların birbirini götürmesi lazım arkadaşlar. Buradan da bakın. Yukarıda ne kaldı bunları sildiğimiz zaman? A artı X artı K.
A artı X artı K, o da neye eşit? N artı 3 eşit. X ile K'nın toplamı neydi arkadaşlar? N artı 1'di. O zaman A artı N artı 1 eşittir N artı 3 olmalı. N ile N gitti. O zaman A ne olacak arkadaşlarım? A 2 olacak. Tamam, A'yı ben 2 buldum. N'de bulunup K'da olmayan. N'de bulunup K'da olmayan. Ne arkadaşlar o? X ile B. X artı B. K'da bulunup M'de olmayan. K'da bulunup M'de olmayan. O da ne? M artı C. M artı C. Şimdi arkadaşlar benim bildiğim ne? Dikkat edin. B 0. Şu 0. M 0. O da 0. C 0. O da 0. Ama benim X hakkında bir bilgim var mı? Şimdi bakalım. X 0 mı? Yani ben şimdi bunu söyleyeceğim. Arkadaşlar şimdi bakın. Ben buradaki yorumlara şöyle dikkatli bir şekilde baktığım zaman hani B'nin, M'nin, Y'nin, C'nin 0 olduğunu biliyorum. X ile K'nın toplamının da birden fazla olduğunu biliyorum. Yani burada X ile K'dan, yani X 0 olmak zorunda değil arkadaşlar. X'e 0'dır diyemezsiniz. X'e 0'dır diyemezsiniz. Burada yapacağınız en önemli yorum, yani kesinlikle doğrudur dediği için bu eşitliği X 0 olsa söyleyeceğim de muamma. Yani buna kesinlikle doğrudur diyemem. Bu gitti. Bak gördünüz mü? Çıkmıyor yani. X'in 0 olduğuna dair bir emare yok. M bileşim N bileşim K eşittir SM'dir diyor. Arkadaşlar şimdi benim sildiğim yerlere dikkat ederseniz, tamam mı? M bileşim N bileşim K zaten M'nin eleman sayısına eşit oluyor. Gördünüz mü? Çünkü niye A, X, K kalıyor? Yani N'de buralarda eleman yok. O yüzden ne oluyor arkadaşlar? Bu küme, bu eşitlik doğrudur, evet. Bak hakikaten burada eleyici bir yerde bak. Gerçekten hani bak bu soruyu yazdığın zaman böyle bir şey beklemezdim. Saçma gibi geliyor. Hani M bileşim N bileşim K nasıl SM? Evet. Hepsinin M kümesiyle bazı kesimleri var. Hatta alt kümeleri bunlar. Evet. M'de bulunup N bileşim K'da bulunmayan. M'de bulunup arkadaşlar bakın M'de olacak. N bileşim K'da olmayacak. O da ne? A oluyor. A 2'dir. Evet doğru. Bakın M'de olacak. N bileşim K'da olmayacak. Yani bunlarda olmayacak. O zaman ne oluyor? Hatta şurayı da sileceğim. Ne oluyor? Sadece A kalıyor arkadaşlar. O yüzden A da 2 olduğu için ben yine buna da kesinlikle doğrudur diyebilirim. O zaman bu sorunun cevabı 2 ve 3 olmalıydı. Arkadaşlar bu kitap Yektug Mat Sayılar ve Cebir kitabından kolaydan zor olan bir kitap. İçinde kolay sorular da var, zor sorular da var. Bu benim soru tahminimdi. Kitabımda da vardı ama burada birazcık daha farklı bir yorumla ele almış olduk diye düşünüyoruz. Açıklamadaki linklerden ulaşabilirsiniz. Kümelerle ilgili bence farklı bir bakış açısı gerektiren soruydu arkadaşlar. Artık bazı sorular demode oldu biliyor musunuz? Yani çıkacağını böyle artık çok fazla düşünmüyorum ama bu tarz böyle özgün, yeni, böyle farklı yönlerden düşündüren sorular gelebilir diye düşünüyorum. Bence güzel bir soruydu. Yorumlarda buluşalım sıradaki soru tahmini için. Tamam mı? Yorumlara yazın. Sırada ne istiyorsanız yapalım arkadaşlar inşallah. Bir yandan böyle ekstra da size destek olmuş olalım. Bence bu yorumlar güzel oluyor diye düşünüyorum. Faydalı olmuyorsa da söyleyin hocam faydalı olmuyor. Başka bir şey yap. Yaparız Allah'ın izniyle.